Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Alper var. Alper hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Knight Fever geldi. Bu arada sezon üç şu anda tam olarak şöyle göstereyim. Bakın saat on beş sıfır iki, bir yarım saat on beş dakika önce geldi. Yani bakın hatta benim şu anda tam ben şeyde girdim, yirmi beş dakika önce geldi sezon. Arkadaşlar şimdi yeni sezon oynayacağız. Ee, ben video başlatırdım ilk sezonda ama yani sezon programı yoktu yani. Şimdi sezon programı da geldi. Bakalım bu sefer maxlayabilecek miyiz? Alper, senin de düşüncelerini almak isterim. Ne düşünüyorsun sezon üç hakkında?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey düşünmüyormuş arkadaşlar.
Ben bu oyunu oynamadığım için senin için bile bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir tek ben çağırdım. Şimdi Fall Guys'a geldim, video falan çekeriz dedim.
Şu an ben şansa yapıyorum. İyi şansa yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada bir sürü yeni kostüm geldi.
Zaten ben şansa yapmadım bir şey.
Birazdan size sezon programını da gösteririm. Yani onu maxlarız zaten büyük ihtimal. Ve arkadaşlar yarın yayına gireceğim. Yarın saat dört, dört civarı falan yayına girerim. Kasarız kasabildiğimiz kadar. Ay düştüm. Kasabildiğimiz kadar kasarız ve artık bakalım kaç yapacağız. Arkadaşlar bu arada Ayaz'la videolar istiyorsanız da like atın. Ayaz video izliyorsan gel seninle de çekeriz yani. Aa, bu, bu gitmiş mi? Abi gitmiş. Ne? Ya Alper geçemiyor sanırım.
Benim şans kaldı ama şu an şey gibi oldu. Lan ya.
Aga be lan, beni izle oğlum ya.
Geçebildin mi sen?
Beni izle beni.
Geçti geçti yolda.
Arkadaşlar şöyle yenilikleri hemen göstereyim size. Böyle isimler biraz küçüldü. Böyle yani insan isimleri falan. Şimdi yeni haritalar da var. New haritalar da var. Onları da yapmaya çalışacağız. Onlara da bakacağız bakalım. Bakın şöyle yeni ekranla artık açılıyor. Yeni haritalar şöyle hemen çıkabilir. Ha şu var mesela, gördünüz. Şu var. Şöyle garip şu var. Ben hepsini söyleyemem ama işte siz de görürsünüz zaten. Eski bak şu var. Eski haritalarla yeni haritaları karşılaştırırsınız. Şu, şu. Mesela en son gösterdiğim bize Alper'le bir kere geldi abi, denk geldi. Çok garipti yani. Big Fans geldi bu arada. Big Fans teşekkürler geldiğin için.
Dünyada en sevmediğim şey bu olabilir yani. Big Fans.
Evet arkadaşlar Alper bir zıplıyor böyle takla atıyor. Şimdi hemen nerede başladık? Tamam. Bu arada şöyle bir kostüm aldım. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada artık daha çok video gelecek. İşte ben de Fall Guys sezon üçü bekliyordum. Kayra Yapsın serisi de devam edecek. Bakın yani. Öyle işte bu videoya en az, en aşağı bir altı like bekliyorum. E, geçen videoma altı like gelmiş çünkü. Evet şimdi ben biraz susayım, Alper konuşsun. Çünkü full ben konuştum. Ana buralara çıkılmıyor.
Ben de konuşabilirim ki.
O da doğru, Alper diyor. Ben ne konuşabilirim ki? Hop şöyle bir tane trick.
Yani söyleyeceğim bir şey yok.
Ya şu köşelere çıkılmıyor artık ya.
Çünkü öldüm yani. Olsam belki söyleyebilirdim de. Söyleyeceğim bir şey yok.
Hop.
E zaten ben bunu ölmesem bile, yani az öncekini ölmesem bile bunu ölmüştüm yani.
Abi ben.
O yüzden
Abi şu bug yok mu artık? Var.
ölme işte her zaman ölmek. Böyle hiçbir şey söylediğim hiçbir şey mantıklı değil.
Hemen şurada ellerirsem de zaten size şu an ben
Şu an Kayra'yı izlerken Kayra'nın öleceğinden çok emin olarak bakıyorum.
benim öleceğimden eminmişmişmiş de. Yalnız oyun sanırım daha prolaşmış. Big Fans'ı zaten
Bak şimdi altı ağzımı açıyorum, iki saniye ölüyorsun. Şu ağzımı açacağım bak.
arkadaşlar finalde de şom ağzını açtı.
Kayra ölme, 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 Kayra ölme, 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 Kayra ölme, ölme, Kayra ölme, bu yapmadım düşüneceksin.
Tamam öldük. Kesin öldük.
Kayra ölme, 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 ölme.
Of. Of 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 of.
Ölme Kayra, ölme, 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 ölme. Şu ağzım bu sefer işe yaradı galiba.
Bayağı bir iş yaradı. Hemen size sezon programını göstermek istiyorum.
Yaramamış. <laughs> Evet.
Şöyle bir tane renk var. Rastgele direkt rengi aldık zaten. Hmm, tamam ok. Birazdan taç gelecek.
Aa, ikinci seviye oldu. Çok güzel bir şey açıldı. Gingerbread diye.
Arkadaşlar şöyle sezon programını göstereyim. Şuradan başlıyoruz zaten. Şöyle bir renk geliyor. Şöyle bakın teker teker göstereyim. Şu, şu var böyle çok güzel bu da. Şöyle ondan sonra garip garip bütün kostümler var. Ama size birazdan mükemmel bir sürpriz göstereceğim. Şöyle şeyler var. Arkadaşlar şu şimdi size en sonuncununkini göstermemi istiyor musunuz? Dan da da dam da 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 dam da da dam. Arkadaşlar çok güzel. Zaten işte dediğim gibi ben kasarım. Yani zaten bu sezon büyük ihtimal maxladım. Alper sen hazır ver, ben hemen bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar şöyle şey geldi. D L C Store yenilendi. Neyse hadi bakalım başlayalım şimdi. Alper hazır.
Kıyafetimi değiştirdim. Gingerbread yaptım. Bir tane seviye.
Evet arkadaşlar.
Ulan biz YouTuber olduk ya. Şaka maka.
Arkadaşlar dediğim gibi altı like bekliyorum çünkü on üç aboneyiz ve on beş yapalım hadi. Hadi yani. Arkadaşlar lütfen new harita gelsin. Lütfen.
Fakir YouTuber'lar gibi kişiler istiyor zaten.
Daha çok Fall Guys istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Garip ses efektleri eklenmiş.
Ben işten söylüyorum. Benle veya sadece Kayra olabilir işte. Fall Guys istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Abi ya yeter abi, hit para dene ya, yeni sezon geldi diye videoyu açtık.
on beş veya on altı like atın. Herkesi kırmayın bakayım.
Ben çok iyi şey yaparım böyle nasıl diyeyim. Ee, yine başlarken tabii bu gerekiyor.
Arkadaşlar ben Fall Guys'ı sezon birde aldım, onu da söyleyeyim. Şu ana kadar sezonların en iyisi birdi ya.
Başlarken
Birinci sezon çok güzeldi.
ben kıyafetimi değiştirdim. Gingerbread aldım. Mükemmel bir kıyafet. Altın mükemmel.
Abi adam disconnect yedi, baktım eşeğe baktım disconnect yedi.
Şeyde renk farklı.
Görüyorsunuz yanımda o da tavuk, kuş, ananas.
Yes. Ben güzel ilerliyorum.
Ne oluyor be?
Şaka maka yani.
Şöyle. Hop son saniyede girdim.
Ay yok çıkmadım. Canı.
Oğlum koşun lan. Koş koş koş. Abi bir kişi girdi.
Oğlum geçsin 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 şurada geçemezsem.
Geçemezsek döveriz oyunu.
Aa, herkes face'e başlayınca da öyle direkt atlıyorum.
Sakın sakın ne oldu?
Oğlum öleceğim bir şeyler yüzünden ya. Herkes geçiyor, ben geçemeyeceğim yine. Ben çok emek konuştum ama belki
Sen yine iyisin lan, ben oraya geldim yeni.
Aa yok, geçtim galiba. Ben geçtim. Ya sonunda bir tane tekme şey geçtim şaka maka. Sen de geçtin.
Thank you very much. Düşsek de geçtik.
Jump Spy God. Benim şey kral tacı böyle çok güzel kokuyor. Kral dermiş gibi.
Arkadaşlar bana bu sefer kral tacı gelecek.
Like kral
Bir tane kral tacı gelecek. Aha, ay senin üstünde küçük kırmızı nokta var. Allah'ım yerim.
Bak.
Küçücük.
Gingerbread oğlum, bu gingerbread şeyi. Gingerbread teması al.
Hadi bakın güzel bir oyun hadi. Dın dın. Bum bum.
Üçüncüyü de geçersem çok güzel bir puan alıp üçüncü seviye olacağım. Yani artı bir tane bir kral tacı alacağım.
Ben de ben belki dördüncü seviyeye bile geçeceğim. Yani kazanırsak zaten kesin ben bir beşim var da. Abi doğru da ay oyunu çıldıracağım.
Ya bu oyun dışında hayatta her şeyi isteyebilirim neredeyse.
Ben de. İlk turda hadi tamam güzel geliyor da ikinci tur kötü oluyor be.
Hatta ikinci tur bırak, bana ilk turda en kötüler gelir. Ya böyle bir şanssızlık olamaz. Bırak ilk tur, ben öldükten sonra başka bir oyuncu istiyorsam bu oyuncular neler olmaz neler.
Vallahi.
<laughs>
Alper öndesin kardeşim.
Yes, I am pro.
<laughs> Kardeşim arkandayım hemen.
Pro geliyorum, sonra tak diye ölüyorum.
Tutayım mı seni?
Bak şimdi orada için de pro dedim. Ee,
Şimdi şuraya gidelim hadi ikimiz de.
az önceki aşağı atladı lan, çok güzel.
Oğlum kapı açılmadı Allah'ım.
Yanlış kapı.
A A Alper'e güvenen de kabahat.
Arada birisini Tutmam gerekiyor acil. Acil tutma servisi.
Alper'e güvendim, kapıya gittim, kapı kapandı.
Acil tutma servisi.
Lan adamda hack mi var?
Geliyor. Bir bak istiyorum küçük oldu ama.
Yokmuş.
Aa şey üstüyüm mü? <laughs> O mükemmel bir giriş.
Oğlum zıpla lan. Lan zıpla. Bir yerde açın lütfen. Boş ver.
Oğlum bu ne? Şu kadar kişi yani.
En sağdan gidiyoruz.
Ve elenme geliyor.
Bana da.
Elenme de Alper geliyor.
Yo bana gelmiyor ki.
Eleniyoruz, elendik bile.
Arkadaşlar ne güzel. Abi ben havada uçtum.
Elendik bile. Elendik bile.
Elendik lan.
Kayra kesin geçti. <laughs>
Ben yenisini de aldım. Oğlum ben beşi oynuyorum. Ve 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 seviye.
Sen geçtin mi lan?
Hadi kardeşim nasılım?
Sen geçtin mi?
Bak abin nasıl? Evet ben elendim.
Elendin. Lan ben yanlışlıkla geçtin sandım.
Kardeşim benim tip nasıl? Hadi. Kim?
Dur göremiyorum oğlum.
Bu oyun bu tipim.
Çıkmaya çalışıyorum şu an.
Şu an çok garip tipim var. Kafam büyük.
Ya çok küçük beş dört saniye çıkmak zor. Aa, tam da yeni map geldi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim.
Yeni map geldi oğlum. <laughs> Nasıl ne şanssız bir insanız biz.
dört. Hazır ver hadi, hazır hazır.
Biz güzel yeni map oynayacaktık.
Hazır ver.
Evet, sana benzer biri var.
Hadi oğlum ben tipimi geliştirdim.
Ben çıkmaya çalışıyorum şu an. Hadi ne kadar kalmış? Kaç verdi? <gasps> Kral tacı aldım.
Kardeşim ben onu çoktan aldım. Benim tipe bakar mısın?
Oha, dördüncüyü o dördüncü olacağım bile.
Lan ben beşinciyi oynuyorum.
Bir kral tacı aldığım için ikinci slot diye bir şey daha açıldı.
Yo ben evet. Ben nasılım?
Üç kral tacı. Bir saniye. Ooo şiki. Bir kral tacı sonra ne olacak biliyor musun? Bana bir tane kıyafet verecek. Maymuna benziyor. Şu şey taş değerinde.
Hadi kardeşim benim bana çok güzel geldi lan. Thank you sezon üç.
Ben planlarımı yaptım. Üç taş değerindeki şeyi alacağım. Bir de sonra üç taş değerindeki üç taş değerinde olan bir olacak.
Arkadaşlar hemen videomuza bakalım. Videomuz on bir dakika sürmüş.
Ama gitmeyecek taşlarım. O yüzden mis olacak böyle ego var. Ve o Star Wars'ta var. Star Wars'a benziyor.
Evet arkadaşlar şimdi size dediğim gibi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bu son oyunum olacak zaten. Abone olup bildirimleri açın. Bakın önemli bunlar.
Ben diyorum bugün bayağı bayağı oynuyorum. Beşte falan oynuyorum. Hatta altıdır.
Ya şu an şarkıları saymıyorum. beş altı tur daha oynuyorum ben.
Arkadaşlar
Çok eğlenceli olmaya olmuş bu oyun.
bugün ben yine Alper'le oynayacağım. Belki video yine çekebilirim. Arkadaşlar bu arada düşüyoruz böyle tam oyun gelirken. Tundra'nın Allah'ım geldi.
Ama bu çok küçük bir şey.
Arkadaşlar mükemmel bir şey.
Biz sanki kayıt, kayıt dışı oynamıştık.
Evet, kayıt dışı oynadık.
Evet, kayıtta beni kayıt dışı benim öldürmeye başladı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi çok tatlı bir şey bu. Çok tatlı, göreceksiniz şimdi bakın. Bana güvenin.
Ama biraz gıcık geliyor çünkü çok zor, çok zor.
Evet çok zor, çok zor.
Ya herkes bitirmiş.
Ona lafım yok.
Ben daha yeni şey, ondan sonra diğer yere geçiyorum.
Abi bana bak. <laughs> Benim tipe bak, ne tatlı duruyorum.
Ay yanlış yere.
Dash neden attın? Allah koşun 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 koşun.
Bakar mısın ya? Oha beni, adamlar beni ellerinin üstünde götürüyordu az önce.
<laughs> Arkadaşlar ben kayıt dışı düştüm, kayıt dışı adamlar ite ite götürüyor yani.
Yemin ederim kim geldi lan?
Oğlum durun ne?
Kayıt dışı, kayıt dışı saldırısı.
Tamam.
Ben çok gıcık.
Tamam lan. Hadi geçiyorum geçiyorum. Abi ne oldu? Bir vurdu arkadaşlar.
Tekne mi geçiyorum be? Üf bari. Ananı sikeyim.
<laughs>
Aa aşağısı da varmış.
Arkadaşlar şu oyunumuz son zaten.
Kayra keşke benim yere çekiyor olsaydın. Aşağı yerden geçiyorum. Bir tane yer daha varmış oyunda.
Ben de geçtim oradan zaten.
He.
<laughs> Yani.
Ama kayıt, kayıt değil. Oğlum ben çok şanslıyım lan. Oğlum bayağı ilerledim. Ben geçeceğim gibi.
Abi ben ben geçemiyorum arkadaşlar ya.
Hayat benim karşıdan bir insanım. Hayat böyle işte. Garip işte. Aman az kalsın ölmüş.
Aa ben şuradan geçsem. Evet abi ya, burası kat kat daha kolay.
Beni attı yere attı ya. Şaka gibi.
Oğlum şunlara basmaman lazım harbiden ya.
Oğlum beni attı yere bak trambolinleri.
<laughs> Yalnız kanka ben bastım adama attı.
Oğlum.
Hop tamamdır. Hop ben qualified'ım.
Oğlum sen ne?
Mükemmelce geçtik yalnız. Geçti.
Yes, geçtim.
Helal be.
Geçtim.
Abi adamları görüyorsunuz.
Sen geçtin be.
Bu kadar noob bir adam olamaz.
Abi bir şey geçeceğim hepsi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Yes, yine yine benim bir şey yapıyorum. Aa az önce bir şey olmuştu bana. Yüzüm kararmıştı böyle böyle garip bir hareket yapıyordum. Lan bir an ben düştüm sandım ya.
<laughs> Arkadaşlar kırk iki kişiyiz. Şimdi bir tane oyun gelsin.
Aa benim altım niye değişmiş? Benim, benim altım böyle değildi. Evet direkt kimse o şeyi vermişti onu direkt taktı herhalde.
Arkadaşlar pet tutma oyunu var bir tane.
Ben
Onu verirse bakın çok güzel bir oyun. Hadi pet tutma. Ha yok, Harders verdi ya.
zor bir şey herhalde bu galiba.
Yani. Ama arkadaşlar benim buradaki taktik var. Son oyun bu arada, yine söyleyelim.
Zaten aynı takımda olacağız. Tek aynı takımda oluyor. Her
Şimdi bakın. Şu oyun önce bitmesi lazım. Şöyle şu Hoarders'i bir geçelim de.
Sarı takımlar bundan geçiyor. Sarı takımın toplar Getirelim diye mavi sarı takım olsun gelirsin.
Hop. Tamam tamam, üç yüz üç yüz.
Kırmızı takımdan çalın. Kırmızı takımın çok fazla topu var. Bu kadar fazla olmaması gerekiyor.
Arkadaşlar bu benden size gelsin.
O maviler bize getiriyor resmen. Maviler resmen bize top getiriyor. Bir dakika dokuz saniye dayanmamız gerek.
Alacağını sandı, vermem.
Oo, kırmızılar da getiriyormuş.
<laughs> Kırmızılar sıfır.
O maviler, bütün takımlar bize iş yapıyor yalnız şu an.
Aynen, şu an bütün takımlar bize. Ya mavinin zaten işine gidiyor.
Herkes salak kırmızı takım. Aa, kırmızı takım çalıyor. İhanet etti kırmızı takım. Hayır. O topu çalmana izin vermem. Gel lan.
Tuttuk.
Sen kırmızı takımdan mısın? Adamın hangi takımdan olduğu bile belli olmuyor.
Tuttum. Attım, olsun olsun, tamam. Şimdi hangi takım azsa ona vermeyelim.
Kimse
Heh, şu anda maviye vermek yok.
Bak bence kırmızı takıma vermeyelim. Kırmızı takıma vermeyelim. Onlara ihanet ettim. Mavi takımlar o kadar da fazla ihanet etmiyor. Diyecektim adam mavi takımdan bir tane adam götürüyor bile.
Tamam, bir tane ver. Tamam abi.
Yok ya, biz kazandık zaten oğlum.
Maviye vermezsek tamam.
Kazandık zaten.
Ma.
Maviye vermeyelim.
O bir şey oldu.
Mavi bence eğer zaten iki tane gidiyorsa.
Tamam. on saniyede de artık.
Şuraya sokmamız gerekiyor. Güvenli yere sokmamız gerekiyor topları. Oradan alırlar sonra alıyorlar. Aa, bizim, bize bir top getirmiş birisi.
Tut şu topu.
Mavi olsun. Oğlum topu bırakın, mavi olsun bir tane de.
Overtime.
Kırmızı elensin. Ben kırmızı elensin bize. Aa, bizim toplarımızı almışlar. Kırmızı elenmeyecek, bizim toplarımızı almışlar. Çakallara bak.
üç, iki, bir.
Topları almamaları
Tamamdır. Arkadaşlar bunu da geçtik.
Başarı kazanıldı. Down to, to fire. Vay. Onun aslında bayağı başarı, başarı kazanmışım.
Şimdi hadi bir tane de güzel oyun.
Bende bir tane başarı var tamam mı? kırk yedi tane oyun satın aldı diye bir başarı var. kırk yediden fazla.
Aa.
Sizin hesabıma baktım, senin hesabıma baktım bence.
Hadi.
Senin hesabıma değil mi? Oraya yönlendirdim. Hadi bayağı iyi gidiyoruz şey kanalda.
Jump Club.
Aa kolay. Şanslıyız.
Aha ikili.
Survivor diyor. Survivor diye var, var, var mıydı? Evet, dalga geç, dalga geçebilirsin diyor. Yanında dalga geçme işareti var. Olamaz. Çok güzel bir yerde durdum. Yani tam öleceğim yerde durdum şansa. Tam öleceğim yerde.
Aa. Arkadaşlar şunun üstüne çıkacaktım.
Aa, bir şey düştü az önce. <gasps> Toplar atılıyor bu sefer.
Aha.
Şansa doğru galiba. Buraya toplar atılıyor beyler. Topların atıldığı yeri biliyorum şu an. Tek topların atıldığı yeri biliyorum. Aa, şimdi atıldı.
Oyun alanına gitmemeye çalışıyorum. Ya nasıl ya? Nasıl geçemedim ya?
<laughs> Ben geçiyorum şu an arkadaşlar.
O kadar imkansız ki.
Ne oldu?
Sen geçebildin mi?
Bir şey oldu. Bir dakika.
Sen geçebildin mi?
Ne oldu?
Herkes elendi.
Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika, sıfır kişi kaldı. Hangi oyunu verecek onu merak ettim.
Evet. No, ne yapacak çok merak ettim. Robotlar bakıyor. Buradan aldı galiba, çıkalım istersen. Bir şey yapmıyor.
Abi ne oldu ya? Ha?
Ben direkt alacağım.
Abi beni geri siteye, benim yere attı normal. Şunu yapalım.
Gingerbread aldı.
Neyse evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi zaten şey yaptık.
Etiketi aldım.
Bakalım hemen senin tipe.
Sim etiketi aldım. Ve üstüne üstlük altıncı altta şu an ben beşinci aldım.
Neyse arkadaşlar evet bugün de sezon üçü inceledik.
Altıncı altta ne oluyor biliyor musun?
Bir tane bug oldu arkadaşlar şu an. Bir tane bug oldu. Ee, inceledik ve yani sezon üçü inceledik. Bir tane bug yaptık. Neyse şimdi kendinize iyi bakın. Daha çok kolay gelsin. Like atmayı